Merhaba arkadaşlar, ben PRO ENDER arkadaşlar. Bugün arkadaşımı trolleyeceğim, yanlışlıkla vurdum, o da şaşırdı. Neyse arkadaşlar, şu anda benim sesimi duymuyor. Çünkü Discord sesini kapattım. Neyse, açayım da şunu trollemeye başlayalım hemen. Ha. Kanka.
Efendim.
Başlatıyorum videoyu. Az önce yanlış yaptım.
Tamam. Tamam.
Tamam, 3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar, ben PRO ENDER arkadaşlar. Bugün arkadaşlar arkadaşım oyuncularla beraber oyun oynayacağız. Minecraft kanka değil mi?
Survival.
Minecraft değil mi lan? Minecraft değil mi lan?
Evet. Aç kırarak başlayalım.
Neyse kanka sen o tarafta kasıl, ben şu tarafta kasılacağım. Allah. Umarım garip bir şey olmaz da kanka biz sunucu az önce girmedik mi?
Hı,
Ne ara gece oldu?
evet.
Bir dakika bir time set çekeyim.
Aa, abi gece oldu.
Hani time set ne alaka? Ya lan, ne ara gece oldu ya? Neyse kanka sen orada kasıl, ben burada kasılayım. Yani oğlum bu arada ben çabucak acıktım. Yemek falan bulurum.
Unutmadın değil mi ses açmayı?
Ne?
Videonun. Videonun sesini unutmadın.
Yok kanka, videonun sesi açık şu anda.
Tamam.
Kanka valla.
Bu kadar odun yeter.
Bu arada kanka senin chat neden hep kapalı?
Nereden bileyim?
Böyle mesaj yani Minecraft'ta çok fazla chat'e bir şey yazıyorlar diye mi kapattın?
Evet.
Tamam.
Sistem mesajları çok geliyor. Bir de metin okuma kendi kendine açılıp duruyor.
Okey. Kanka. Valla
Oha, tam 64 tane şey oldu. Tahta.
oğlum valla garip bir şeyler oluyor. Senden bana ateş sesi geliyor.
Bu ne oğlum? Orman yangını dedik. Adam crafting table yangını çıkardı. Kim çıkardıysa. Kır bunu.
O var da sende crafting table yangını ne?
Bilmiyorum, crafting table yanmaya başladı. Yemek lazım bayağı bana.
Oğlum neredesin sen?
Ben nasıl bir yere denk geldim?
Neredesin sen ya?
Ben böyle aşağı bir deliğe düştüm. Ne oluyor?
Söndü. Bende bloklar gidiyor. Lag var galiba. Öleceğim bu arada. Kim vurdu?
Oğlum ikimizden başkası yok sonuçta. Ben senin yakınında bile değilim. Ama da yağmur başladı ya. Of. Oğlum ne çabuk gitti lan yağmur. Bir dakika. Geleceğim kanka, bir dakika.
Bayağı ellemek lazım. Ben nasıl çıkacağım buradan?
Neredesin kanka sen?
Ben bilmiyorum, bir deliğe düştüm, çıkamıyorum. Bir çukur gibi bir şey var, meteor düşmüş.
Oğlum Minecraft'a bile meteor mu düştü ya?
Bir tane tepeye çıktım şimdi. Tepeye çıktım. Karanlık ormandayım ben. Artık değilim. Bir yarım kalbim vardı. Envanterim silindi.
Envanterim silindi.
Ha, geldi. Tamam, bug olmuş. Katman kayası ne alaka? Katman kayası vardı buraya.
Oğlum sunucuda bir şeyler oluyor. Vallahi kanka garip grup bir şeyler oluyor sunucuda.
Buraya giren bir daha çıkamaz.
Kanka vallahi bizim başladığımız yerde bir tane.
Bir tane madenin girişini katman kayasıyla kapattım.
Kanka ben de garip bir yapı gördüm. Nether kalesinde olan şeylerden var. Taşlardan var.
Harbi mi?
Evet.
Ben şimdi kömür toplayacağım.
Kanka seni TP'leyip göstereyim mi seni?
Yok, TP'leme.
Ha hadi göstereyim ya, bir şey olmaz. Eşyalarını al göstereyim.
TP'leme.
Niye oğlum? Ciddiyim bu arada, çok garip grup bir yapı var.
Boş ver, TP'leme.
Tamam neyse.
Allah. Dur.
Lan oğlum bana Wither iskelet kafası geldi.
Hı?
Bana Wither iskelet kafası geldi.
Aa, Valla.
Oğlum ne yaşanıyor bu sonucuda? Neyse kafama takan çok seviyorum. Tabi Dream abimiz yüzünü kapatıyor ikinci maskeyle. Ay, çok iyi. Ay, neden güldüğümü bilmiyorum. Vallahi kanka garip grup olaylar oluyor. Ben burada öl yazan çiçekten bir yer buldum.
Harbi.
Harbi oğlum. İstersen bekle TP'liyim de göstereyim.
Yok yok.
Oğlum niye sen hiç TP'lenmek istemiyorsun lan?
Ya yapma.
Oğlum TP'lenme hakkımız olsun lan hadi.
Ha, gördüm seni.
TP'lenme hakkım olsun hadi.
Gördüm seni bu arada. Bu ne ya?
Ne ne?
Neredesin sen? Buradaydın daha demin. Hah, orada mısın? Bakayım.
Buradayım kanka.
Hayır. Bu ne oğlum?
Bak şurada öyle yazıyor. Burada nedir? Taşlarından bir tane garip bir şey var.
Pis suda mıyız biz?
Ne?
Benim kalbim. Ben niye acıkmadım?
Bilmiyorum.
Bu ne oğlum?
Vallahi kanka garip grup bir şey.
Ne bu ya?
Oğlum vallahi.
Sana mı? Ha.
Oğlum ne?
Sen mi verdin? Al şunları.
Oğlum ben vermedim.
Sil.
Oğlum vallahi ben vermedim.
Sil şunları.
Oğlum ben vermedim.
Yazma sesleri geldi. Yazma sesleri geldi.
Oğlum sana şunu yazıyordum chatten. Oyunda biraz daha gelişelim sonra hani biraz Ender Dragon'u kesmeye gideriz yazıyordum. Tabii sen de chat'in kapalı olduğunu unuttum. Kendiliğinden geldi, bana da geldi. Garip garip.
Neyse.
Oğlum steklerce <laughs> steklerce lan şeyimiz var diyecektim de demirimiz var steklerce de zombi ne alaka kardeşim?
En azından güzel oldu.
Ben ölüyorum. Evet arkadaşlar, Dream'in en tersi benim. Dream şans adamı, ben şanssızlık adamıyım. Canavar avcısı oldum yaşasın.
Zırh yapacağım ben.
Vallahi kanka ben senden bir adım öndeyim. Zırhımın çoğunu yaptım. Bir tane pantolon kaldı. Tamam, pantolonumu da yaptım.
Ben de bitirdim. Ben de yaptım.
Kanka ben Wither iskelet kafasıyla geleceğim ama. Haha. Oğlum bir şey yapıyordum.
<laughs> Senin bir şeyin gelmedi bana.
Çok iyi. Oğlum.
Al crafting table.
Lan. Nasıl?
Sen mi yazdın?
Oğlum ben bir şey yapmadım.
Sen beni mi trollüyorsun?
Kendiliğinden öldüm. Bir de yukarıda ay spawnlandım. Yukarıdan düşüp ölüyorum. Oğlum. Oyun acayip kötü. Abi yok.
Neredesin sen?
Kurtulmamın yolu yok. Game mode geçmeye zorundayım kanka, 2 dakika.
Neredesin? Ben madene giriyorum.
Kanka ben yüksek bir yerden düşüp düşüp duruyorum. Ha sonra da yaratıcılık aldım kendim, bir de tane çek çeken. Hiçbir şeyimiz yok. Oğlum bu arada vallahi kanka ben daha sonra senin yanına gelirim. Allah garip grup ölüp ölüp durdum ya. Bu ne? Hayatta kalmak için. Spawn point'imi de buraya alayım. Neyse Old Dream End. Neyse şuradan çubuk yapamadan
Ben madene atılıyorum.
çubuklarımı balta için kullanam. Sonra kazma yapam. Onun ardından da bir tane kalkan yapam. Oğlum bu arada bu kadar eşyanın bir anda gelmesi garip değil mi?
Garip.
Bir de kanka yani ne alaka abi? Yani ne alaka? Hiçbir şey yapmadık. Oyun bizden ne istiyor?
Allah. Ha demir.
Demir mi buldun?
Benim demir babası var.
Ne oluyor? Lag, lag var bu arada serverda.
Ne lagı? Lan nasıl bir şey?
Bloklar gidiyor. Bloklar gidiyor da Enderman. Aha. Öleceğim.
Oğlum sende meşale var mı bu arada?
Yemek lazım.
Bende meşale yok.
Var. Orada öleceğim ben. Yemek var mı sende?
Oğlum bende vallahi yemek yok da. Sende bir şeyler koyma sesi geliyor senden.
Meşale geldi. Oğlum bir şey, bloklar geliyor. Meşale falan geliyor. Her yer meşale doldu.
Kanka niye sustun?
Söyleyecek bir şey yok. Oğlum yemek lazım.
Bekle kanka, bir yemek vereyim ya.
Yok, yok, yemek lazım değil.
Bir yemek vereyim kanka.
Tam bu kadar bitti.
Yemek veriyorum. Bir dakika kanka.
Sen serverda mısın?
Evet kanka, serverdayım.
Tamam.
Ne oldu ki?
Tabağa basamıyorum. Taba basınca hiçbir şey çıkmıyor.
Oğlum tabın bozuldu.
Yok, tab bozulmadı. Tab çalışıyor da. Hiçbir şey çıkmıyor.
Oğlum nasıl çıkmıyor lan? Bir dakika. Kanka yine dene bir.
Error verdi. Oyun error verdi. Heh, çalışıyor.
Kanka yine dene.
Oyun error verdi şu an. Daha demin.
Tam error.
Şu an çalışıyor.
Tam taba bas kanka.
Bastım. At öldürdüm.
Ben var mıyım şu an?
Ben bir tane daha maden buldum.
Kanka Kanka valla ben sunucudayım. Niye sen de görünmüyorum? Valla kanka.
Ne? Sen buraya gelmiş miydin?
Nere?
Bir tane maden buldum da. Bir yerler kırık.
Yok ben kanka madene fazla inmedim de.
Demir buldum.
Kanka.
Ah,
Sana buzlu kova meydan okuması başarımı geldi.
bana da.
Ay bana değil sana gelmiş yani chatte gördüm ben.
Ha,
Bu arada kanka nasıl geldi yani ne ara obsidyen buldun? Nereden buldun?
bilmiyorum ki birden geldi.
Kanka sonucu lanetli.
Çakmağım yok. Çakmak yapmam lazım.
Bende çakmak var kanka. Kanka bana da az önce çakmak geldi birdenbire.
Gelsene End'e gidelim. Ay, Nether'a gidelim.
TP. Geldim kanka. Neredesin? Bu arada kanka bana da bir de meşale geldi az önce.
Gel bak burada. Burada.
Aa koydun mu?
Yemek var. Aa, yemek gelmiş.
Aa yaktım kendimi yanlışlıkla. Bir de nedir ateşli bir yer. Daha niye kendimi yakıyorum acaba?
Altın bulmamız lazım.
Kanka benim oyun çöktü.
Bir dakika geliyorum, bekle.
Benim nedir bozuldu kanka. Ha. Bu arada kanka direkt kara taşların falan olduğu biyomdayız.
Bir dakika. Bir dakika. Elime kalkan alıp geliyorum. Orada altın var mı?
Kanka altın yok şu anda. Nether Waster yani normal Nether'ın eski halinin olduğu yerle yani Nether kayalıklarının olduğu yerin ortasındayız.
Bu ne oğlum? Çok kötü bir yerde doğduk.
Aynen. Kara taş var. Taş normal taş niyetine kullanılır.
Aha, altın. Bunlar taşla kırılıyor mu? Kırılıyor.
Oğlum. Şöyle birazcık etrafta gezelim. Fortress falan arayalım.
Aslında işimize geldi bu garip olaylar.
Niye? Oğlum harbi ya bu kadar demir geldi. Altın gelse daha iyiydi ya.
Ben kırmızı biyom buldum. Kırmızı biyom buldum.
Bekle TP'leneyim.
Ama gelme, çok fazla öldürüm var.
Kırmızı bir kanka bu arada kırmızı biyomda şey adını unuttum.
Çok fazla öldürüm var.
Fortress çıkma olasılığı biraz daha fazla.
Domuz, Hoglin var.
Öldün mü?
Hoglin mi vardı şu ileride? Ben kaçıyorum buradan. Kırmızı biyom lanetli.
Kanka
Mavi biyom daha iyi.
kanka vallahi altın gelse daha iyi olurdu.
Hoglin gördüm.
Lan.
Sen yapıyorsun değil mi?
Oğlum bak vallahi ben yapmıyorum.
Şuraya bir tane altın bot yap.
Kanka bir tanesini çevirdim hemen altın eşyalar yapalım. Hatta iki tane, üç tane falan altın bot yapalım.
Bot. Hadi iki tane yapalım. Bir tane yetmez.
Yani bir tanesi kırılırsa öbürünü kullanmamız gerekebilir.
Bunlar kırılıyor.
Değil mi?
Doğru.
Ben iki tane yaptım kanka. Ayakkabılarımı çıkardım.
Niye korku gibi sesler geliyor etraftan?
Gidip son anda giydim. Kanka son anda giydim. Adam beni öldürüyordu.
Etrafta
Son anda giydim. Neyse adam kardeşimize azıcık bir altın vereyim. Azıcık dedim de 10 tane altın.
bana saldırmıyor.
Gelin siz hadi gel gel bak altın. Bak altın.
Goblin bana saldırmıyor.
Kanka ben valla piglini tuzağa düşürdüm. Heh.
Saldırıyormuş.
Onlar bazen saldırmıyor bazen saldırıyor.
Yardım et.
Kanka bu adam bozuk çıktı. Al kardeşim. 14 tane. Kara taş verdi lan.
Hayır hayır hayır.
Kara taşa gerek yok. Vereceğim mi artık Ender Pearl? Al ben obsidian verdi. Kalsın.
Ben Fortress arıyorum.
Tamam kanka sen Fortress ara.
Bu arada ben şey bir tane şey ne diyor muydu bu? O ruh toprağının olduğu yer var ya.
Kanka bu arada bana bir tane obsidian verdi şey. Unuttum Piglin. Yine obsidian verdi. Neyse portal yani geri dönüş portalı yapabiliriz belki.
Evet.
Bu arada kanka video biraz uzun uzun sürebilir.
Ama biz de portalı düşünsene geri dönüş portalı yapıyoruz, şeyin içinde çıkıyoruz.
Stronghold'un.
Yalnız tam yerinden atladım ya. Aşağı atladım, yarım kalbim kaldı.
Vallahi kanka ateş topu çıktı. Ateş topunu kullanabilirim. Tabii şu
Ya o atılmıyor ki. Normal Minecraft'ta atılmıyor.
tam atılmıyor da işte. Mesela çakmağımı kullanmaktansa onu kullanırım. Öyle yani.
Evet.
Çakmağın canı azalmamış olur hem.
Ben neredeyim böyle köprü değişik değişik şeyler var.
Kanka bu arada bana 85 saattir bana
Bir şey mi?
Ender Pearl vermiyor kanka bu Spectral ok. İşime yarar ya. Ok işime yarar. Ah büyülü kitap verdi.
Herobrine bize yardımcı oluyor.
Büyülü kitap ruhu 3 kullanıyoruz.
Herobrine bize yardımcı oluyor. Ya aa lava düştüm. Öldüm.
Kanka bekle TP'liyim.
Eşyalarımın hepsi gitti.
Yok kanka gitmedi.
Gitti.
Nasıl gitti oğlum? Nasıl lan? Oğlum nasıl?
Sen yaptın.
Oğlum ben yapmadım. Kanka adam geliyor. Bekle altın bot atıyorum. Altın bot atıyorum. Ama altın botu yakala.
Oğlum çıkıyorum ya.
Geri git.
Çıkıyorum ya.
Altın botu çaldı. Kanka hadi gir gir lütfen gir. Neyse arkadaşlar bugün bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen bay bay. Bay bay. Kanka. Videoyu bitirecektim gelmezsen. Az kalsın videoyu bitiriyordum. Kanka al altın bot. Altın bot.
Ben çıkıyorum bu arada, bay bay.
Görüşürüz kanka. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.